bu teslim töreninde sizlerle bir aradayız. Ve bu teslim töreniyle birlikte ben burada yerini alacak tüm Dereli'nin sakinlerine huzurlu, mutlu bir gelecek Allah'tan diliyorum. Rabbim bizleri benzer felaketlerden muhafaza eylesin. Bütün tedbirleri alarak altyapısıyla, üst yapısıyla burada güzel bir çalışma yapıldı. Ve bu noktada da gerek Çevre Şehircilik Bakanıma, gerek İçişleri Bakanıma ve o dönemde birlikte çalışmaları yürüten Ulaştırma Bakanıma ve tüm kurumlarımıza, yüklenici firmalara şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Öyle mi? Kocaeli'nden selamlar var. Giresunlu hemşerilerim mi selam gönderiyor? Milletçe mi gönderiyorlar? Maşallah. <laughs> Nereden? Çavuşlu. Bizden de Görele'ye, Çavuşlu'ya selamlar. Değerli kardeşlerim, biraz sonra burada kura ile hak sahiplerine dairelerini inşallah teslim edeceğiz. İçişleri Bakanım seninle konuşmuş. Ben de de ilgileniyorum. Tamam. Değerli kardeşlerim, bütün bu güzellikler hepsi Dereli'nin sakini kardeşlerim için. Ama o günü unutmamız mümkün değil. Anında buradaydık. on beş kadar kardeşimiz rahmetli oldu. Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Tüm yakınlarına sabırlar diliyorum.
O bir başka felaketti. Ama aynı dönemde biliyorsunuz ardından Rize, Artvin, Kastamonu, Bartın, bütün bu bölgelerde, Bozkurt'ta çok değişik felaketleri ard arda yaşadık. Muğla'da yaşadık. Antalya'da yaşadık. Yani bu yıl bizim için adeta bir felaket yılı oldu. Yılmadık, usanmadık ve bütün bu felaketlerin olduğu yerde bakanlıklarımız, kurumlarımızla beraber gece gündüz demeden çalıştık. Ve her yerde de bu yıkılan binalarımızdan altyapılara kadar bunları yeniden ayağa kaldırdık. Hala da devam ediyoruz. İşte bugün burada bu mutluluğu yaşadık. Elhamdülillah Dereli'nin şimdi bu güzelliklerini görünce gerçekten ben de mutlu oluyorum. Bir cumhurbaşkanı olarak halkımıza verdiğimiz sözü tutmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Aynı şekilde yine malum diğer ilçemizde de yıkılan yerler Doğankent, orayı da yine aynen verdiğimiz sözü tuttuk. Köylerde köy kenti olarak şu anda on beş yirmi kadarını bitirdik ama diğerleri de devam ediyor. Onları da inşallah süratle bitireceğiz. Tabii şu anda dükkanlar teslim edilecek, konutlar teslim edilecek. Biz kardeşlerim inşa ve ihya için varız. Laf ola beri gele yok. İcraat, icraat, icraat. AK Parti iktidarı budur. Bakıyorsunuz öyle bir ana muhalefet var ki yalandan geçilmiyor. Eyvallah. İşte geçen akşam Ulaştırma Bakanım gayet güzel bir şekilde ağzının payını verdi. Adam kendine göre öyle bir taktik yapıyor ki saat yirmi ikide ben televizyona çıkacağım. O da yirmi ikide kendisine ait bir YouTube'u var. Oradan millete sesleniyor güya Cumhurbaşkanı'nı susturacak. Allah razı olsun. Bak ne diyor? Şimdi diyor ki seviyesine inme diyor. Ya seviyesi yok ki seviyesine inelim.
Benim için seviye millettir, millet. Milletin de seviyesine inilmez. Milletin seviyesine çıkılır. Çünkü biz Cumhur'dan icazeti aldık. Ve Cumhur'la da yolumuza devam ediyoruz. Evelallah. Ve değerli kardeşlerim, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi olarak Cumhur İttifakı yoluna hamdolsun emin adımlarla ilerliyor. Fakat benim sizlerden isteğim şu. iki bin yirmi üç bilesiniz ki Türkiye'de bir dönüm noktasıdır. Bu dönüm noktasında hep beraber ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları birlikte çalışmaya var mıyız? Maşallah. Yani siz varız dedikten sonra mesele bitmiştir. Allah'ın izniyle emin adımlarla biz bu yola devam ederiz. Çünkü ülkemizde yapacağımız daha çok iş var. Ve nasıl ki Samsun'dan Sarp'a kadar bu sahili inşa ettik mi? Ettik. Evelallah Giresun'umuzda üniversitesinden tutunuz. Bütün buradaki kurumlarımızı inşa ve ihya ettik mi? Ettik. Ve bugüne kadar fındıkta kimsenin erişemediği noktaya biz verdiğimiz fiyatlarla eriştik mi? Ve biz halkımızdan aldığımız icazet neyse buna göre adımlarımızı attık. Değerli kardeşlerim, sizleri daha fazla bekletmeyeceğim. Hemen biz anahtar teslimine geçelim diyorum. Ve anahtar teslimiyle alakalı da süratle hemen size yine burada verdiğim bir söz vardı. Doğalgaz meselesi. Doğalgaz da geldi mi? Şu anda doğalgazı aldık mı? Ama bu arada ana muhalefet ne yapıyor? Doğalgazın bir haftalık ömrü var diyor. Ya siz ne zaman doğru konuşacaksınız ya?
Değerli kardeşlerim, elhamdülillah bizim böyle bir sıkıntımız yok. Doğalgazımız var. Efes Eryomuz var. Tuz Gölü'nün altında doğalgazımız, stoklarımız var. Biz bütün tedbirlerimizi alıyoruz. Biz AK Parti'yiz. Dereli'nin ak kadınları Allah'ın izniyle Dereli'yi ak kılacak. Sağ olun, var olun. Evet, hemen.